Planet Türk. Bu gezegende hayat var.
Aşkı çabuk söndü. Beni pabucunun ucuyla eze eze geçti ve... Of, bir şey eksik sanki ama ne?
Çiçeği verelim de Gökçe'nin morali düzelsin çocuklar. Aman arı anne! Arı! Git buradan.
İşte aradığımız dans bu. Süper.
Kido.com.tr'ye tıkla, tuttu fırlattıyı söyle, Gökçe ile sahneye çıkma şansını yakala.
Türkiye'nin en geniş video arşivi www.turkweb.tv'de. Türk Web TV.
Arkadaşlar Kido.com.tr'de sürpriz hediyeler bizi bekliyor. Sihirli notalara tıklayanlar PlayStation kazanıyor. Sonra paketteki şifreleri girenler kazanma şansını artırıyor. Ya anne!
Disney Live, Mickey'nin müzik festivali Türkiye turnesine çıkıyor. Muhteşem Müzikal Tiyatro'nun İstanbul Trump Towers Tiyatro'daki turne öncesi son dönemini kaçırmayın. Biletler Biletix'te. Yerinizi alın.